Gündem Galatasaray'dasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında Galatasaray videosu çekmeyi planlamıyordum ama son dakika gelişmesi oldu. Hem yorumlamak hem de bazı bilgiler geldi. O bilgileri paylaşmak adına karşınıza çıktım. Fakat Galatasaray videolarıma hiç ilgi göstermiyorsunuz. Bu yüzden çok isteyip de yapamadığım videolar var. Karşılıklı etkileşim kurmak istiyorum. Fakat siz gelmeyince gerçekleşmiyor. Habire de başlıkları güncelliyorum ki belki ilginizi çeker diye. Önemli olan tabii ki Galatasaray'ın durumu. Sarı Kırmızılar'da bir transfer daha bitti. Önemli bir transfer. Fakat verecek olduğum özel bilgiler de var. 30 yıldır bu işi yapıyorum. Birçok kez Galatasaray maçı anlatmış ve yorumlamış kişi olarak karşınızdayım. Sarı Kırmızılar bu sezona da damgayı vuracak. Vurmaya da devam edecek arkadaşlar. Şöyle YouTube'da Galatasaray'daki gelişmelere baktığınız zaman övgü dolu sözlerin dışında bir şey görmüyorsunuz. Fakat diğer takımlar için aynı şeyleri söyleyemeyiz. Üç büyüklerde, yani Galatasaray dışında kalanlarda şikayetler almış başını gidiyor. Beşiktaş'ta farklı, Fenerbahçe'de farklı, Trabzonspor'da hepten farklı. Transferde Galatasaray'la yarışamadığı gibi futbol adına da yarışamıyorlar ve Galatasaray kafada farkları oluşturmaya başladı. Dördüncü sezonda da şampiyonun en güçlü adayı olarak girdiğini gösterdi. İki maçta 6 puan. Galatasaray'ı yenmek için 2 tane atmalısınız ki en azından mücadeleden tek puan alabiliriz diye düşünebilirsiniz. Fakat o müsaadeyi de vermiyor. Bakın Osimhen'se çıkıyor galip, Osimhen'le çıkıyor galip. Her türlü. Niye Osimhen diyoruz? Çünkü en pahalı, en önemli transferi göze böyle çarpıyor. Fakat diğer taraftan Galatasaray'ın oturtmuş olduğu kadrosu da var. Kaliteli kadrosu da var. Birkaç transfer özellikle devre arası yapmıştı. Fiyasko ile sonuçlanan o transferlerin ardından yine yıkılmadı. Bakın yine yıkılmadı. Yine ayakta. Fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Fark Okan Buruk. Okan Buruk teknik direktörlüğe başladığı dönemlerdeki bir haber daha vereceğim. Akhisar Spor'u çalıştırıyordu. Çok beğeniyordum, takip ediyordum. Rize Spor'dur. Daha sonrasında Başakşehir'dir ki ilk şampiyonluğunu hep unutuyorlar. Başakşehir'de yaşamıştı. Dikine ve hızlı futbolu oynatan teknik direktör olarak gözüme çarpmıştı. Galatasaray'a geliyor diye yeni Fatih Terim olarak geleceğinden söz etmiştim, işaret etmiştim ve yavaş yavaş Fatih Terim'i de gölgede bırakmaya başladı ama tabii ki Fatih Terim eşittir Galatasaray'dır. Yani Galatasaraylıların gönlünde ayrı bir yeri vardır ki İmparator lakabını takmışlardı. Bakalım Okan Hoca'ya hangi lakabı takacaklar? Bekleyip göreceğiz. Hatta isim üretmeye başlayabilirsiniz de. Bunu yapmalısınız. Ama Galatasaray için hep iyi cümleler kuruyoruz dedik ya. Yani sadece ben değil. Hak ediyor. Ya, görüntü ortada, hak ediyor. Ancak asıl cümleleri Avrupa Kupası maçlarından sonra kurmamız lazım.
Yani Galatasaray ligde okey, Avrupa'da ne durumda bunu görmek lazım. Eleştiriler yok değil. Mesela bazı 11 oyuncularına da eleştiriler var. Mesela Sara'ya yüklenenler var. Galatasaray'ın çok da özel futbolcusu olmadığını düşünenler var. Daha iyi 8 numarada bulabilir diye aktaranlar da var ki ben kısmen katılıyorum. Sara'yı gözümde abartmıyorum fakat kötü de oyuncu demiyorum. Yani vasat oyuncu mu? Değil. Vasatın bir tık üstünde olduğunu düşünüyorum. Çok iyi olduğunu Avrupa Kupası maçlarında da göstermeli. Şimdi bazı Galatasaraylı taraftarlarım az da izleniyor olsak kanalımıza göndermiş olduğu yorumlar. Başkana serzenişleri var. Daha doğrusu başkandan istekleri var. Hakan ve kimisi İlkay Gündoğan. Hakan'ı kesinlikle isteyenler var. Bunu söyleyeyim. Hatta Kerem'i de uzatma, indir başkan, rakiplerine kaptırma diyenler de var. Okey. Yerli futbolcu anlamında önemli. Fakat Galatasaray henüz yeni 30 milyon euroluk transfer yaptı. Ve bu transferin dışında bir süredir gündemi meşgul eden, sonrasında dosyası kapanan Hakan Çalhanoğlu yeniden canlanabilir arkadaşlar. Hatta Zeki Çelik. Zeki Çelik'ten de bahsetmiştik. Sağ bekte alternatif olarak indirilebilir. Karşı mıyım? Kısmen. Yani çok yeterli bulmuyorum. Evet, Roma'da oynuyor oynamasını ama son zamanlarda bile de kiralık gönderiliyor. Fakat Kaan Ayhan var. Çakma sağ bek olsa da o kadar olduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Para vermeye gerek yok. Para vermeye gerek yok ama yine de sakin olun. Ne olur ne olmaz. Zeki transferde gündeminde. Tıpkı Sacha Boey'de olduğu gibi. Kesinlikle almam dediğim futbolcu ama profesyonel düşünen Galatasaray var. Özellikle tüm takımların son gün zamandaki 30 Ağustos'u işaret ediyorum arkadaşlar. Kurtuluş Bayramı, Zafer Bayramı. O Zafer Bayramı'nda tüm takımlar yetiştiremedikleri transferleri indirecek. Daha doğrusu indirme peşindeler. Rakamlar tuzlu geliyor, yukarıda geliyor. Bekliyorlar ki o son gün hani kampta oynayıp sizle birlikte olmayan, hatta kampı beraber geçirdiğiniz, kullandığım cümle olduğundan dolayı futbolcularla yol ayrımına gidip size kamp geçirmemiş oyuncuları kadronuza katmış olacaksınız. Ama buna da mecburlar çünkü rakamlar havada uçuyor. Artık çift tane dedik ya, ondan başlamıştık. 20'lere gelmişti, şimdi 30'lara doğru gidiyor. Yani bağını koparmış gidiyor. Şimdi bu rakamları da verebilmek kolay değil. Hele ki bir Türk takımıysanız gerçekten zor. Şimdi Galatasaray Osimhen'i indirdi. 75 milyon eurocuk kasadan çıktı arkadaşlar. Ama öyle ama böyle. Bundan sonra da eksikleri var mı? Var. O transferleri indirecek. Fakat benim size burada anlatmaya çalıştığım şey, sarı kırmızılar ödeme konusunda sıkıntı yaşarken diğer taraftan özel transferlerini son güne doğru indirmeye çalışıyor. Bakın Ederson dedik değil mi? Ederson dedik. Fenerbahçe'nin de yokladığından bahsetmiştik. Hatta Kerem Aktürkoğlu için Beşiktaş'ın da yoklamaya başladığından söz edelim.
Bu gibi transferler olacak ondan ona, ondan ona. Çünkü Galatasaray'a kaptırıp da daha da güçlenmesini istemiyorlar. Bu da gayet doğal, normaldir. Hem kendi güçlerine güç katmak hem de Galatasaray'ı en azından daha da güçlenmesinin önüne geçmek. Düşünce bu. Fakat oturmuş Galatasaray'da şu anda şapka çıkartan, öpücüklere boğulan futbolcunun Barış Alper Yılmaz olduğundan söz edebiliriz. Şu anda istediğiniz fiyatı biçebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz rakamı söyleyebilirsiniz. Gönderirler mi? İyi bir teklif geldiği takdirde dayanabileceklerini düşünmüyorum. Ama o sezonun bu sezon olmadığında düşünenlerdenim. Niye? Çünkü Galatasaray'ın önceliği Avrupa olmalı. Yani Avrupa'yı da pas geçmemeli. İyi takım yarattı diye bilmemiz adına Avrupa'da bir şeyler yapması gerekiyor. Şimdi birçok oyuncudan bahsedebiliriz. Ederson dedim, Sacha Boey dedim, Zeki Çelik dedim ki gerek yok diye de düşündüğümü de ifade ettim. Fakat kaleci konusunda 15 milyon eurolara doğru benim işaret ettiğim Olympiakos'un şampiyonu yapan, Olympiakos'a Avrupa Kupası'nı getirten genç eldiven Zorakis, yani Yunan kaleci Zorakis ki Galatasaray'a uzun yıllar konfor alanı sağlar ki bir Muslera'nın ardından yeni Muslera'sı olur dediğim isme doğru evrilmeye başladı. Görüşmeler yapılıyor. Bekleyip göreceğiz ama önceliği mi değil. Önceliği hala Ederson. Ama alternatifler de yok değil. Habire çoğalan alternatifler var ve teklif getiren ve götürenlerin ardı arkası kesilmiyor. Tam da bu anlamda Afrika Foot özellikle daha evvel de söylediğimiz gibi Okan Hoca'nın çok çok istediği sabit kaldığı bir sağ bekte anlaştığını duyurdu. Sağ bek ve sağ stoper. Sol stoper hala gündemlerinde var. Fakat önceliği sağ bek olarak oynatmayı düşündüğü ama çılgın rakamda ödeyecek olduğu Singo transferini bitirdiğini paylaştı. Galatasaraylılar da paylaştı. Tabii öncelik belki bu videodan önce gelir gelmez bilmiyorum ama KAP açıklamasının gelmesiyle sonuçlanacak, neticelenecek bu isim de Wilfried Singo arkadaşlar. Uzun zamandır görüştüğümüz, hatta ben şu an için transferinin mümkün olmayacağını söylerken en azından nakit anlamında, bu sezon anlamında söylemiştim. Fakat Galatasaray 5 milyon euro kiralama bedeli ve zorunlu 30 milyon euro satın almayla işi bitirdi. Yani gelecek sezona aktaracak olduğu zorunlu satın almayı o kişi sonraki sezona bırakmış oldu. Bu doğru, bu doğru. Şimdi daha evvel de demiştim ki Galatasaray'ın hesapları takip altında. Bunu niye söylüyordum? Çünkü 75 milyon euro bir futbolcuya verdiği için siyasiler tarafından takip altına alındı. Hesap hareketleri devam ediyor. Yoksa Abdullah Kavukçu, Okan Buruk'un istediği futbolcuların her biriyle kulüpleriyle de anlaştı. Fakat aklı selim davranan Başkan Dursun Özbek var. Gardi ve Abdullah Kavukçu'nun getirdiği tekliflere biraz daha bekleyin diye veto ediyordu. Sabredin diye, bekleyin diye fazla buluyordu.
Ayağını frene basıyordu. Birinin bunu yapması lazımdı. Hesapları başına dert açabilirdi. Biliyorsunuz Avrupa'da bu tür sıkıntıları yaşayan kulüpleri küme düşürerek cezalandırıyorlar. Galatasaray'da aynı sıkıntıyı yaşamamak adına özel transferleri özel şekilde bitirmeye çalışıyor ve Singo transferi Galatasaray'a hayırlı olsun diyelim. KAP açıklamasından sonra daha net ifadeler kullanacağız. Fakat sağlam bir transfer yaptığından söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.